Merhaba, iki asırdan sonra Norveç'te ilk defa bir kişi kuduzdan kaybedilmiş. Burada öğreneceğimiz bazı bir takım önemli dersler var. yirmi dört yaşındaki Brigitte Filipinlere gidiyor, tatil köyünden dışarı çıkıyor, yürüyüş yapıyor, yolda yaralı bir köpek görüyor, onu alıyor, tedavi ediyor, köpek de onu birkaç kez ısırıyor ama yıkıyor ve ülkesine geri dönüyor. Birkaç kez acile gidiyor, ateş ve ağrı yakınmalarıyla. Herhangi bir şey bulunmuyor. Hatta bir keresinde hastaneye yatırıyorlar, tetkikler yapılıyor fakat gene bir şey bulunmuyor. Son gittiğinde bu köpek ısırığından bahsedince yoğun bakıma yatırılıyor ama kısa bir süre sonra hayatını kaybediyor. Kuduz'da kesin tanı otopside beyin dokusunda saptanıyor. Bir virüs kuduz. Peki acaba bunun üzerine öğrenmemiz gereken, dikkat etmemiz gereken şeyler nedir? İsterseniz gelin onları bir gözden geçirelim. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı saptamalara göre yılda elli bin civarında kuduz vakası görülüyor ve bunların yüzde doksan beşi Asya, Afrika ve Güney Amerika'da. Dolayısıyla böyle riskli bölgelere gidilirken mutlaka aşı olmayı öneriyor Dünya Sağlık Örgütü. Bence ilk elde edilecek ders bu. Vahşi doğa hayvanlarından tutun, ineklerden tutun, kedilerden, geyiklerden, yarasalardan kuduz bulaşabiliyor. Fakat yüzde doksan beş oranında köpeklerden buluşuyor. Avrupa'da özellikle mağara yarasalarından bulaşan kuduz vakaları var. Ama Türkiye'de mağara yarasaları az olduğundan dolayı normal doğada bulunan yarasalardan pek kuduz bulaşmıyor. Bizde genellikle sorun köpeklerle ilgili. Dolayısıyla ilk dikkati çekecek konu bu. Peki tutun ki ısırıldık. Hemen o yeri on beş dakika sabunlu su ile yıkadıktan sonra batikon kullanarak temizlemek gerekiyor. Gerekirse antibiyotik ve tetanozla uygulanabilir. Bunun haricinde kuduzun kuluçka süresi bir hafta ile bir ay arasında değişiyor ama üç aya kadar çıkabiliyor. Hatta ve hatta yıllar sonra bile kuduz görüldüğü söz konusu. Aşı yüzde yüz koruyucu değildir. Aşı artı serum ise yüzde yüz koruyucu ve dört doz aşı öneriliyor. Önceden aşı varsa iki doz aşı öneriliyor. Aşı olanlarda bile yüzde bir oranında kuduz görülüyor. Bu da önemli konulardan bir tanesi. Aşınız var ama ısıldınız, iki doz daha aşı mutlaka yaptırmanız gerekiyor. Isırık eğer büyükse dikilebilir ama genelde dikilemez diye biliniyor. Ama doku bütünlüğü kaybolmuşsa dikilebilir. Ama içine ve etrafına mutlaka mutlaka kuduz serumu verilmesi gerekiyor. Özellikle belirtilerine baktığın zaman kuduzun ateş, yanma, ağrı, yara etrafında uyuşukluk, yüzde yetmiş seksen oranında hiperaktivite, garip davranışlar, ajitasyon, salya artışı, sudan korkma ve yüzde otuz oranında da ısırılan uzuvda felç oluyor ve bir haftada maalesef ölümle sonuçlanıyor. Peki çözüm ne? Çözüm hayvanları aşılamak. Belediyeler hayvanları, özellikle köpekleri kısırlaştırıyorlar ama kuduz aşısı yapıyorlar mı onu bilmiyorum. Umarım yapıyorlardır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.